Merhabalar, ben Venbey Yatırım Araştırma Uzmanı Onur Erkan Yıldız. Şimdi sizinle kısa bir gün içi analizi paylaşacağım. Dolar Türk Lirası ile hemen başlayalım. Dolar TL'de şimdi 2016'nın 5. ayından itibaren önce Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun istifa etmesiyle sert bir yükseliş gördük. Sonra bir geri çekilme. Daha sonrasında 15 Temmuz darbe girişimiyle birlikte sert bir yükseliş gördük. Sonrasında bir geri çekilme. Bu olaylardan sonra S&P ve Moody's'in Türkiye'nin kredi notunu indirmesiyle birlikte yavaş ama süre gelen kalıcı yükselişler görmeye başladık ki zaten bizim korktuğumuz yükseliş tarzı da bu diyebilirim. Şimdi bu olayı şöyle düşünün, bir tenis topu düşünün, duvara atıyorsunuz ve o tenis topu daha sert olarak, daha sert bir tepkiyle size geri geliyor. Bu evet, çok yani sert bir hareket olabilir burada ama çok kalıcı, korkutacak hareketlere genellikle sebep olmuyor. Ama tabii bu kötü senaryolar ve devamında gelen kredi notu indirimleriyle birlikte görüyorsunuz artık dolar TL biraz daha güçlü olarak bu yükseliş trendini sürdürüyor. Şimdi biz 3.05'e önemli vurgu yapıyorduk dolar Türk lirası için. Bu sabah orayı sert bir şekilde geçtik. Sonrasında 3.06 direncini yine sert bir şekilde geçtik ve 3.07 60'lara doğru sert bir hareket gördük. Buralardan biraz tepki satışı gelmiş olabilir ama hala kuvvetli olarak pozitif görünüm devam ediyor. Şimdi 3.07 seviyelerinde şu an hareketlerimizi an itibariyle devam ediyoruz. Yükseliş hareketlerinin devam etmesi durumundaki yüksek olan ihtimal şu an bu görünüyor. 3.0970 seviyesi bu darbe girişimi sürecinde gördüğümüz rekor seviye dolar TL için. 3.0970 seviyesi bizim için önemli olacak. 3.0970'i sert şekilde yukarıya doğru geçebilirsek o zaman 3.10 üzerinde yine sert fiyat hareketleri görebiliriz ve kalıcılık sağlayabiliriz. Ama buralardan veya 3.0970'ten yaşanacak olası geri çekilmelerde ise 3.05 desteği bizim için ilk önemli destek seviyesi olacaktır. Daha sonrasında ise yine düşüşlerin devam etmesi durumunda ise şu Fibonacci 23.6 seviyesinin de bize işaret ettiği 3.0250 seviyesi çok önemli nokta olacaktır. 3.0250 seviyesinin altında kalıcılık sağlarsak eğer, fiyatlamalar görürsek eğer dolar TL'de tekrar düşüş hareketleri bekleyebiliriz. Ama şu an pozitif görünüm kuvvetli olarak devam ediyor. Hemen Euro dolara bakalım. Şimdi Euro dolarda bir daralan üçgen formasyonundan sürekli olarak bahsediyorduk. Bu formasyon hala devam ediyor ki sıkışma oldukça arttı. Ben aslında şansımca geçen hafta tarım dışı istihdam verileriyle birlikte bu üçgenin dışına çıkabileceğimizi düşünüyordum ama Çıkmadı. Euro dolar bu kadar sert fiyatlamadı verileri ki veri de zaten beklentinin birazcık altında kaldığı için bundan kaynaklı da fiyatlamamış olabilir. Ama ben Euro doların çok fazla vakti kaldığını düşünmüyorum. Yani birkaç hafta içinde bu üçgeni aşağı veya yukarı doğru bir yöne doğru kıracaktır. Eğer yukarıya doğru bu üçgeni kırabilirsek, yani bu seviye yaklaşık olarak 1.12.30 seviyesine denk geliyor. Burayı sert bir şekilde geçmemiz gerekiyor. O zaman hedef fiyat 1.13.30 olabilir ve bu seviyeyi hızlı bir şekilde görebiliriz. Aşağı doğru eğer bu üçgeni kıracaksak da 1.11 seviyesi burada önemli seviye olacaktır. 1.11'i sert bir şekilde geçersek eğer 1.0950 seviyesi hedef fiyat olabilir ve çok sert bir şekilde de yine gündemimize gelebilir. Hemen altına bakalım. Şimdi altında da ilginç hareketler gördük geçtiğimiz haftalarda. 1308 seviyesini biz önemli vurguluyorduk. 1308 seviyesini aşağı doğru sert bir şekilde kırdık ve ta 1239'lara kadar bir geri çekilme yaşadık altın fiyatlarında. Tabi buralardan gelen tepki alımlarıyla birlikte altın tekrar 1264'lere kadar bir yükseliş sergiledi. Şimdi altında volatilite oldukça artmış durumda. Yön biraz daha negatif gibi duruyor. Yani aşağı yönlü hareketler biraz daha devam edebilir gibi duruyor ama burada önemli olan seviye şu Fibonacci 38.2 seviyesinde bize gösterdiği 1250 seviyesi. Eğer 1250 seviyesinin altında tekrar sert bir fiyatlanma yaşarsak o zaman hedef fiyat olarak tekrar 1235 seviyesini baz alabiliriz. Ama 1250 seviyesinin altına inemezsek ve orada kalıcılık sağlayamazsak altında yükseliş hareketlerini tekrar görebiliriz. Yükseliş hareketlerinin kalıcı ve devamlı olabilmesi için de 1267 direncine bir öncelikle geçmemiz gerekiyor. Şurada bakın Fibonacci 61.8'in bize işaret ettiği seviye 1267 seviyesi ve 1267 seviyesini de geçtikten sonra hedef fiyat olarak karşımıza 1288 seviyesi çıkacak ki eğer 1288 seviyesinin üstüne çıkıp orada birkaç günlük kapanış gerçekleştirebilirsek o zaman tekrar 1300 dolar üzeri seviyeleri konuşmaya başlayabiliriz ama tabii şu an için bu konuşmalar için erken. Altında şu an negatif baskı biraz daha kuvvetli görünüyor. Burada seviye takibi yapacağız. Ya aşağıda 1250 ya da yukarıda 1267 seviyesi. Bir dolar Japon yenine bakalım kısaca. Şimdi dolar Japon yeninde 100 seviyesine sürekli dem vuruyorduk ki 100 seviyesine ne zaman yaklaşsa ya Japonya Merkez Bankası tarafından ya da büyük yatırımcılar tarafından bir şekilde bu ürüne müdahale geliyordu ve buradan aldığı destekle birlikte defalarca bunu yaptı. Tekrar 105'lere doğru bir hareket gerçekleştiriyordu ki yine aynı şeyi yaptı. Ama bu sefer şu var, görüyorsunuz şu sert bir düşen trendi vardı dolar Japon yeninin ve biz şu an bunun dışındayız işin gerçeği. Yani bu düşen trendin artık dışına çıkmış durumdayız. Onun için buradan Tekrar toparlanma hareketi gelebilir. Biz burada 104.30 seviyesini, şunları da işaretleyelim hemen. 104.30 direncini takip edeceğiz. 104.30 üzerine sert bir şekilde geçebilirsek o zaman da 107.50 seviyesi bizim için önemli olacak ve hedef fiyatta olabilir dolar yen adına. 107.50 seviyesi bizim için önemli seviye olacaktır. Düşüş hareketlerinde ise zaten 100 seviyesi bizim için önemli. 100 seviyesinin altına sert bir şekilde inip böyle haftalık kapanış yapmadığımız sürece dolar yende artık düşüşler daha da hızlanacak ve düşüşler daha sert şekilde devam ediyor demek zor. Yani buralar dip seviyeler olabilir. Buralardan tekrar bir yükseliş hareketleri görebiliriz. Bunun için de 100 seviyesini takip edeceğiz. Şimdi bir de şöyle petrole bakalım. Bakın petrolde çok ilginç bir hareket var. Böyle bir saatlik grafikte bir yükselen trend vardı ve bugün onun dışına çıktık. Fakat sabah petrolle ilgili bir yazıda da paylaşmıştım. Hani tekrar 50-40, 50-50 bu seviyelere doğru bir hareket gelebilir. Çünkü bu trendin dışına çıkmıştık ve tekrar trendin içine doğru petrolde bir hareketlenme var. Tabi bugün biliyorsunuz İstanbul'da OPEC görüşmeleri de yapılıyor. Bu görüşmelerle gelen açıklamalar da petrolü fiyatları etkiliyor veya beklentileri diyeyim, görüşmenin beklentileri de fiyatları etkiliyor ki 13 Ekim'de artık yapılan toplantıların sonuçları açıklanmaya başlayacaktır. 13 Ekim'de biraz daha sert hareketler görebiliriz petrolde. Bizim petrolde takip edeceğimiz nokta aşağıda 50 seviyesi. Evet, şu seviyeye bakın. Zaten psikolojik bir seviye burası. Yani buraları dikkatle takip etmemiz lazım. 50 seviyesini dikkatle takip edeceğiz. Yükseliş hareketlerinde ise 51.70 bizim için önemli olacak. Eğer 51.70'i yukarı doğru sert bir şekilde geçebilirsek o zaman petrolde tekrar çok sert yükselişler de görebiliriz. Ama tabii dediğim gibi bu OPEC kararlarıyla birlikte senaryolar değişebilir. Aşağıdaki hareketlerinde ise 50 ve 49 seviyeleri, onu da hemen yazıyorum. 50 ve 49 seviyeleri bizim için bunlar önemli destek seviyeleri olacak şu anda. Diyorum ve analizimi bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bol kazançlar herkese.
Venbey Yatırım. Bizimle yola çıkabilirsiniz.